Acaba neler düşünüyorum? Beynimin gözünü hareket ediyorum. Ne düşünüyorum beynim? Söyle bana.
O senin beynin mi Faruk Cem?
Evet.
Beyninle mi konuşuyorsun?
Evet.
Ay çok ilginç.
Ne düşünüyorum ne?
Neler konuştuğunu dinlemek istiyorum.
Bana diyor ki şu anda çok güzel bir yemek düşünüyormuşum. Doğru bildin. Da ne düşünüyorum beyin? Ne? Çok güzel. Oy. Aklıma onları getiriyorsun. Zaten sen benim aklımsın. Nasıl ya? Benim kafam karıştı. Ama gerçekten canım ne kadar da güzel bir yemek çekti. Oh, kuru fasulye pilav. Oy ne kadar yumuşacaksın, aynı slime gibisin. Of ya, cevize de çok benziyorsun. Acaba yediğimiz cevizler midemize değil de beynimize gidip sana o şekli mi veriyor? Evet, akıllıca. O zaman balıkları da ceviz yedirmeliyiz. Onların aklı yok. Ne? He, tamam. Onlar midemize gidiyor ama sen bizim kafamızı çalıştırıyorsun. Anladım. Uçaklar nasıl uçar beynim? Hmm, diyor ki bana kanatlarını böyle, onların kanatları varmış. Onları, onları işe yarıyormuş arkasında dönen şeylerle. Peki ya, bir şey diyeceğim. Acaba nasıl yapıyorlar bunları? Hmm, demek bir belgeselden öğrenebiliriz bunu. Hmm, peki. Demek öyle. Tamam, sen çok çalışıyorsun. Bu kadar çalışan bir beynim olduğunu bilmiyordum. Hmm, peki ya koronavirüs neden çıktı onu da bil bakalım. Bunu bilmiyorsun. Ben bilmiyorum. Sen nasıl bileceksin? Allah Allah. Herhalde sen benim bilsen ben de çoktan bilmiş olurdum. Ama bana kalırsa beynim şöyle. Şimdi biri hastaydı. Ondan sonra biri birine dokundu. Ona ona dokundu. O ona dokundu. Acaba böyle mi oldu? Neyse. Şimdi biz koronavirüsü atlayalım. Aklımızı karartmayalım. Ee, ne yapalım beynim? Sen çok sen çok güzel bir gözün varmış ya. Dönüyor çok güzel. Ben seni çok sevdim. Slime'ım olur musun benim? Ay çok güzelsin sen. Çok tatlısın. Hmm, dilini çıkar. Hmm, hadi birlikte yemek yiyelim. Yam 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 yam. Hey, koltuğu yemeyeceksin. Yemek yiyeceksin. Şimdi parmağımı yiyor. Ay bunun hiç dişi yokmuş. Ay çok güzel. Kaşıntımı geçirdi biliyor musunuz? Çok güzel. Akşam ne yapayım beyinciğim? Ne? Ders mi çalışayım? Ya ödevlerim bitti. Bana ne, oyun oynamak istiyorum ben. Bence bak seninle sırdaş olalım. Ailene söyle ki şöyle benimle böyle güzel bir şey yapsınlar. Oyun oynayalım ailecek bence. Ödevlerim bitti. Öğretmenim hep ödevlerinizi bitirdikten sonra ailenizle vakit geçirin diyor de, tamam mı? Aferin, çok hızlı olursan sana çikolata veririm. Çikolata değil ceviz istiyorsun. Peki ceviz veririm.
Ama öğret, ama bak. Aileler, şimdi size şunu söylüyorum. Çocuklarınız ödevlerini bitirdikten sonra birlikte vakit geçirmelisiniz. Anladınız mı beni? Şimdi cevizimi ver çabuk. Of, al be şunu, cevizini ye. Oo, daha çok çalışıyorum artık. Oho, Joby! Çok çalışkan bir beynim. Du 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 du. Görüşürüz.